Dosta Gider kanalımıza hoş geldiniz. Araç incelemelerinin yanı sıra bazı araçların, yani elimizde bulunan araçların bazı özelliklerini de paylaşacağız. Bugün örnek olarak 2011 Punto Evo aracımın menüsündeki ayarları, hani forumlarda falan göz atıyoruz, bakıyoruz. Menü ayarlarında bazı şeyler soruluyor, yani bilinmiyor ya da onları göstereceğim. Öncelikle sol tarafta bulunan, şöyle göstereyim. Menü tuşumuza basıp menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Şu şekilde basıyorum. Şu anda menü ekranındayım. Artı eksi tuşları ile bu menüyü değiştirebiliyorum. Burada hız uyarısı denilen kısım var. Burada belirlediğimiz bir hıza geldiğinde araç uyarı versin. Yani hız limiti aşıldı şeklinde bir uyarı vermesini, bip sesi vermesine yarayan bir ayar mevcut. Burada korner ışıkları diyor. Yani bu araçlarda sis farları aynı zamanda viraj aydınlatma lambası olarak kullanılabiliyor. Bunun için bu menüden bunu kapatıp açabiliyoruz. Yani sis lambalarını kapatıp açabiliyoruz bu dönüş viraj aydınlatmalarını. Burada yağmur sensörümüzün ayarı var. Yağmur sensörünün ayarı 1, 2, 3, 4 şeklinde ayarları mevcut. Bu da en hani sensörün hassasiyet ayarı diyebiliriz. En yüksekten en düşüğe ayarlarını yapabiliyoruz bu menüde. Burada trip V dedi, yani trip B verileri dedi. Bizim bu aracın işte ne kadar ortalama yol yapabiliyoruz işte yakıtla, işte ne kadar yakıt yakmışız, anlık ortalama nedir, onları işlediği bir alan. Burası saat ayarı. Buradan hani aracın saatinin ayarlarını yapabiliyoruz. Buradan aracın tarih ayarlarını yapabiliyoruz. Burada otomatik kapatma dedi. Araç belli bir hızla geldiği zaman otomatik merkezi kilidi kapatıyor. Bu ayarı buradan açıp kapatabiliyoruz. Kapıları, yani kilitlenme olayını yapabiliyoruz. Burada ölçüm birimi alanı var. Burada ölçüm birimi işte kilometre, işte mil ya da ne bileyim burada yakıt sarfiyatı litre, bilmem ne, o ayarların yapılan kısmı. Burası lisan kısmı, yani şu dil kısmı, yani aracın dilini değiştirebiliyoruz. Türkçe, İngilizce vesaire. Burada uyarı seviyesi, yani bu ayarları yaparken hani alanından bu hani sesle duyuyorsunuzdur. Bip sesinin yüksekliği, alçaklığı şeklinde ya da ne bileyim emniyet kemeri uyarısının yüksekliği, alçaklığı, işte hız uyarısının yüksekliği, alçaklığı, o bildirim sesinin hani tonunu ayarlıyoruz buradan. Tuş sesi dediği kısım işte bu tuşları değiştirirken gelen kısmın ayarı.
Sesin ayarı. Servis kısmı da buradan aracın ne zaman servise gireceğini, hani kaç kilometrede servise gireceğini görebiliyoruz. Buradan yolcu airbag'ini kapatabiliyoruz. Kapatıp açabiliyoruz. Ben açık olmasından yanayım ki benim aracımda da açık. Burada gündüz ışıkları kısmı var. Farların kenarında, yan tarafında bulunan Grande'lerle Evo'larda bu karıştırılabiliyor. Punto Evo'larda sinyal lambaları tamponda. Grande'lerde farın yan tarafındaki kısımlarda, küçük kısımlarda. Evo'lardaki bu kısımlarda gündüz ışıkları, yani gündüz farı olarak geçiyor. Buradan bunu kapatıp açabiliyoruz. Buradan da yine menüden çıkış yapmamıza yarayan alan geliyor. Burada da menüye basıp menüden çıkış yapabiliyoruz. Aracımızın yani menü ayarları bu şekilde. Punto Evo araçlarında ya da Fiat araçlarında genelde gizli özellik olarak pek bir şey bulunmuyor. Yani bir VAG grubu araçları gibi değil. Ama bunlarda ekstradan hani nasıl bir gizli özellik var, onlardan da bahsedeyim. Kontağı kapattık, aldık. Eğer selektör, yani sinyal kolunun olduğu kısmı kaç kere çekersek, ilk çekmemizde 30 saniye, işte ikincide 60, 90, 120, 150, 180, 210, bu şekilde follow me home, yani araç beni takip et diye Türkçe'ye çevrildiğinde beni takip et gibisin, eve kadar takip et şeklinde. Bu ne işe yarıyor? Arabadan çıktınız. Arabadan çıktığınızda farlarınızın belli saniyelerde, ayarladığınız saniyeler boyunca yanmasına yarıyor. Bu da nedir? Karanlık ortamda ilerlediğiniz yeri görebilmenize fayda sağlıyor.
Şimdi diğer bir gizli özellik olarak bahsedebileceğimiz camları kumandadan açıp kapatabiliyoruz. O da nasıl? Şu şekilde açma tuşunu basılı tuttuğumuzda camlarımız, dört camımız birden açılabiliyor. Tekrardan kapatmak için kapatma tuşuna basılı tutuyorum. Camlarımız bu şekilde kapanabiliyor.